Bir tane çok hem zeki hem de çok kaliteli bir soru var. Bence ÖSYM'nin çıkmış en güzel sorusu. Sana sorayım mı? Fizik sorusu.
Olur.
Yok, burada fizik öğretmenimiz var Sedat.
Görüntü açarsan bir sakıncası yok değil mi?
Fizik öğretmenimiz var lütfen.
Hocalarım buradayken ben.
Hoca varken yani hademeye soru mu sorulur?
Ya hepiniz bakabilirsiniz. Ben şimdi görüntü paylaşıyorum.
Rica ediyorum. Seni kınıyorum yani.
Arkadaşlar bakın bu çok kaliteli bir soru.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
Yani beni ekrana alabilir misin?
Hemen büyütüyorum seni bir saniye.
Evet.
Bu arada bunu yaparsan Revo sana sonsuz saygılarımı başlatıyorum.
Ama ben yazıları tam göremiyorum.
Evet, bir pil elektrik yapıcı büyük olan bir demir bilye, bir bobin, bir anahtar ve iletken bakır malzemeler kullanılarak şekildeki gibi bir düzenek oluşturulmuş ve yalıtkan bir
Okuyabilir misin? Tam çok oynuyor. Ses bozuldu yine Revo.
Abi bu soruları hazırlayan arkadaşlar var. Siz bu deneyi yaptınız mı diye sordum. Hiçbiri de yaptık diye cevap vermediler.
Ya arkadaşım sen soruyu çöz ya. Bırak goygoyu ya.
<laughs> Anladın mı?
Okunmuyor ama şey.
Sedat okuyabilir misin soruyu?
Gerçek bu sorunun gerçekte uygulanırlık tarafı yok abi.
Tam okuyamıyoruz biz. Gelip gidiyor.
İstediğin
Ha,
Sedat.
soruyu getir.
Tamam bir saniye halledeceğim.
Ali ora konu o değil zaten, konusu şey, ideal bir sistem düşün.
Abi ben size kendimi tanıtayım yani. Daha
Ya
Ha, bir dakika,
önce
bırak goy goyu ya.
şu soruyu bir şey yapalım abi.
Bu soru Revo bu soru gördüğün en kaliteli
gerek yok.
Bir düzenekte sadece demir bilye, bobin ile bakır yuva arasında düşey doğrultuda hareket edebilmektedir.
soru olabilir.
Diğer bileşenler ise yalıtkan kaba sabitlenmiştir. Neymiş? Sadece demir bilye, bobin ile bakır arasında gidip gelebiliyormuş. Okey. Buna göre devredeki anahtar kapatıldıktan sonra demir bilyenin hareketine ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi doğru olabilir? Bobin nasıl sarılmış abi? Yukarıdan aşağı mı sarılmış?
Yönü belli.
Herhalde yukarıdan, herhalde yukarıdan.
Evet.
Tamam.
Soldan sağa doğru sarılmış.
Ya ne fark ediyor ya? Aşağıdan yukarı olsa ne olacak?
Ile bakır yuva arasında
Ya kuvvet yönünü kendisine çekme yönünde zaten.
Ya bırak goy goyu ya. Hadi soruyu çöz ya.
düşey hareket eder. Pil doğru akım kaynağı olduğu için hareketsiz kalır. Bobinin oluşturduğu manyetik alan tarafından çekilir ve anahtar kapalı olduğu sürece bobine yapışıp kalır. Bobinin oluşturduğu manyetik alan tarafından aşağıya doğru itilir ve bakır yuva üzerinde aynı yerde sabit kalır. Bobinin oluşturduğu manyetik alan ve yer çekimi kuvveti etkisinde bobin ile bakır yuvaya değmeden aralarındaki bir bölgede asılı kalır. Evet, bakalım.
B şıkkı.
Bu benim gördüğüm var ya en güzel soru ÖSYM'deki fizik.
Yine bir tuzak mı var?
Yo tuzak değil ya çok zeka sorusu gibi. Hem de yani bilmen gerekiyor yani. Anahtar kapatınca akım geçtiğini bilmen gerekiyor.
Akım hangi yönde geçer? Yukarı doğru çekecek yani.
Ya ne fark ediyor ya?
Bitti yani. Fark etmiyor.
Allah'ım ya boş boş konuşma ya. Soruyu çözsen. İlkokul düzeyinde soru soruyorsun Allah Allah.
Yani çözdüğümüzde ne olacak, çözmediğimizde ne olacak yani?
Kardeş çözebiliyor mu çözemiyor mu?
Yok.
Mesele o. Artistliği bırak.
Soruyu okuyamıyorum ve çözemiyorum da.
Tamam ne konuş?
Efe gelmek istiyor arkadaşlar. Birini indirebilir miyiz?
Shepard ben seni indireyim kardeşim 2 dakika.
Olur abla, sıkıntı yok.
Tekrar alayım.
Sıkıntı yok abla. Tamam abla, sıkıntı yok.
Dur görmedim ben.
Eski final sorularını ve FEM dergisi, FEM
Kardeş sen de bana soru sorabilirsin ya. Senin soru sorma kapasiten varsa sen de bana sor.
sorularını hazırlayan üniversite sorularını hazırlayan bir arkadaş gerek yok
Ya Sedat,
Demir bilyenin olduğu yerde, demir bilyenin olduğu yerde bir anahtar.
yani.
Yani demir bilye devreyi tamamlıyor zaten. Havada asılı kalması mümkün değil. Çünkü havada durduğu anda devre kapanacak otomatikman.
Aa, evet, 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 evet.
Efe saygılar.
Yani oradaki tuzak bu zaten.
Abi bilye
Anlatabildim mi? Sadece anahtarla bitmiyor
abi
Evet.
mevzu. Demirin kendisi de devreyi tamamlıyor
evet
Efe vallahi zekisin.
evet.
bilyenin.
Sana saygılarımı sunuyorum. Helal olsun.
Yani cam bilye koyunca çalışmıyor yani, değil mi?
Harbiden bak o arada boşluk var.
Arduino, Arduino yahu.
O arada boşluk var harbiden.
Bir dakika, bir dakika. Cevap ne cevap? Cevap ne? E mi cevap?
Cevap A, çok basit.
Cevabı söyle.
Cevap A.
Vallahi mı?
Ha,
Devre açıkken yukarıya çıkacak. Yukarıya çıktığı anda devre kapanacak. Tekrar aşağı döndüğünde devre tamamlanacak. Tekrar manyetizmayla yukarıya çıkacak. Basit yani.
Adam
bir
Evet, evet.
adam.
çekecek bir bırakacak.
Bundan sonra
Ben o yukarı
Ne diyorsun Revo?
Türkiye'ye Efe saygılarımı sunuyorum.
Şimdi, ne diyorsun Revo?
Bir çekecek bir
Adana'dır.
Sen niye 50 saniye verdin ona?
bırakacak yani.
Ben 50 saniye atamayayım diye mi?
Dur dur ben Revo'dan cevap bekliyorum. Buyur. Hadi cevap vereyim. Cevap
Ne
Sana bir daha senin hakkında açlık diye
ver Revo, ne diyorsun?
Adana'dır işte. Ben şeyi anlamadım.
konuşanların ben
Adana dedik zaten.
Evet, yukarı
bundan sonra.
Demek ki.
aşağıyı yukarı aşağıyı anlamamıştım.
Neyi anlamadın? Neyi anlamadın?
Hakikaten devre tam değil.
Niye? Basit bir elektromanyetizma sorusu.
Bunu kim aldı? Bunu kim aldı arkadaşlar?
Sen de E demişsin chatte gerizekalı.
He? Basit. Sensin geri zekalı.
Allah Allah.
Ben seni düşürmek için söyledim. Lan nasıl bilemedin?
Kendisi E demiş. Allah Allah.
Hani astrofizikçiydin? Hani astrofizikçiydin?
Ya in aşağı soytarı seni.
La basit bir elektromanyetizmayı bilmiyorsun ya.
Ya hadi in aşağı, yeter sana.
Ne oldu?
Ya in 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 özelden soru sormayı
Hödük. Ne oldu? Basit bir elektro
Bak
Antine o.
özel.
ya.